Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz dün benim doğum günümdü. Orada zaten sizle tanışmıştım. Video çekmiştim. Şimdi sizlerle beraber anneme kahve yapıyoruz, doğum günü kahvesi. Öncelikle su atacağız. Değil mi anneciğim?
Hangisini istiyorsun?
Ben öyleliğine başlanmış.
Tamam.
Annemle tanıştım. Ben biraz kahve yapmayı bilmiyorum da. Anne bu yetmedi mi?
Yetti.
Ve şimdi neye geldik? Kahvemize. Kahvede su kadar yarım bardak alıyoruz ki çok fazla olmasın.
Biraz daha.
Biraz daha alalım ve bu tadayı tattık. Şimdi karıştırıyorum anne.
Hı hı.
Karıştırıyorum ve karıştırıyorum.
Hı.
Ve sonra katıyorum. O da, o da tatamadım. Şöyle daha tut. O da tut bir tane mi yasta.
Tamam. Şimdi sen arkadaşlarına doğum gününü anlatırken.
Arkadaşlar şurası bir pislik olmuş ama. Hmm. Arkadaşlar bakın ben bir saçıyım. Ama dede uyuduğum için biraz dağılmış şuraları falan, yoksa dümdüzdü bir şey olarak. Ee, bir gün size doğum günümü anlatacağım, hem de kahve yapmış olacağım. Ee, şey ben dün e, çok tasarruf güzel bir oyun oynadım. Paylanso falan derdi. E, hepimizin yanına falan. Paylansolarla işte ne bilelim tılız savaşı oynadım ama tılız savaşını ben tas tas ne deniyordu tasıydım. Neden? Çünkü polis motoruna bindim. Ama siz de binebilirsiniz. Çünkü polisler size bir şey yapmaz. Benim polis boymam var. Polis arkadaşım var. İşte aha onlar var. Bir de balon sılısını ben e, sonrasında yüzümüze bir şeyler çizdiler. Ama ben ağladığım için mattas gibi gitti, silindi hepsi, değil mi anneciğim?
Evet.
Ama çok güzeldi.
Evet, çok güzel olmuştunuz hepiniz.
Anne onu bir yerlerden de alabiliriz. Anne böyle yapıyoruz. Sonra böyle e, işini timsuyla boyuyoruz. Dışını e, böyle yapıyoruz. Nokta nokta.
Tamam.
İşte. Onu yapıyoruz işte. Ama anne dersen anne tız satımımızı desin.
Evet, annesi.
Bakın anne tız satımı dinlet.
He, tabii ki doğum günümde neler derdi onlar işte eve yani arkadaşlar bizim hani telefonlar var ya, ben bütün videolar sinir ediyorum. Ama ben zannetmiyorum. İşte o videolar için beş gün sonra gideceğim eve, bütün her şeyi sileceğim. Yerine size doğum günü hediyelerimi göstereceğim. Öbürsü de yani başka bir günde ne yapacağım biliyor musunuz? Benim o her şeyimi sileceğim. Şey, kahve videomla e, hediye videom olacak. E, dene partta bir yapmak istiyorum. Çok beğendim parkta oynamayı. Beni de işte iyi ki doğdun Yaren falan yaptılar. Ama onda çok utandım. Ağlayacaktım. Sonradan dedim e, e, Sibel'le e, öyle bir tanıştık. Sonra sonra dedim ki hadi de oyun oynayalım dedim. Sonra bir baktık erkeklerin yanına gittik biz. E, dört saat sonra gittik herhalde anne.
Evet.
dört saat sonra falan gittik. Sonra orada e, erkeklere neler söylettim ben size biliyor musunuz? Dedim ki sizin batın burası tıslar yapı bizim yanımıza gelmeyin dedi. Dedi biz Sibel'le. Sonra tas tut ona tanıştan geliyorlardı. Tas attı, tas atacağımız diye sordular tası. Hemen yere attı, tas tut. Sonra dediler ki siz eğer bizim videomuzu teterseniz size ee, sizin tıslarımıza demeyeceğiz dedi, dedi bana. Ben de telefonu aldım, videosu dedim, bir yaptım. Ama ondan ne yaptım? Çimlerden e, bir elime te, elimde tosa tosa deldim.
Evet, şimdi kahvemiz hazır.
Evet.
Bardağımızı çekelim.
Bu tanışmaları da bilsinler artık. Bardağımızı.
Hadi seni, sen ucundan tutarak doldur. Sen tut. Heh.
Çünkü bu çok tehlikeli bir şey şu an.
Evet, bu sıcak olduğu için ben tutuyorum. Ben dün çok yorulduğum için sabah kahvemi.
Hadi hadi. Tosum yapıyor.
Evet, ellerine sağlık. Şimdi biz anne kız kahve içip sohbet etmeye gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Adana'ya döndüğüm zaman hediyelerimle göstereceğim size. Bay bay.